Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tiger367. Arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte Logitech G300S mouse'ları nasıl RGB yani Rainbow yaparsınız onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar bize şu iki uygulama lazım. İlk olarak arkadaşlar Google'a giriyorum. Size açıklama kısmında iki tane link vereceğim. Bir tanesi bura. Buradan bilgisayarınız 64 bitse buraya, 32 bitse de bir dakika pardon. 32 bitse de buraya tıklıyorsun. Nerede? Buraya tıklıyorsunuz. Sonra indiriyorsunuz buraya tıklayıp. Buraya indiriliyor. Ben indirdiğim için size oraya gösteremeyeceğim. Sonra bir de böyle bir şey var. Mediafire'dan indireceksiniz. Buraya basıyorsunuz. Bu 8 KB'lık bir şey zaten. Bunları indirdikten sonra masa üstünüze atıyorsunuz bunları. Böyle. Bu ne yaptım ben, bir dakika. Bunun üzerine iki defa tıklıyorsunuz. Bunu kurulumunu yapmam gerekiyor. Buraya basıyorum. Böyle bir yer geliyor. İleriye basıyorum. Bir şey yükleniyor şimdi. Arkadaşlar ben bitti şimdi. Bakın burada böyle tikler var. Buraya basıyorsunuz siz. Bu tik olur sizde. Siz bunu seçeceksiniz. Sonra basacaksınız. Karşınıza böyle bir şey gelecek. Bu son sürüm bu arada. Ne demiş? Takım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi biz burayı kapatalım. Değil mi? Pardon, erişime izin ver diyorum. Kapatmayacağım. Karşımıza böyle bir yer gelecek. Kurulum yaptıktan sonra. Bu sizde böyle olur. Buraya basacaksınız. Tamam mı? Ben hemen şuradan ışıklarımı ayarlayacağım. Ben bu rengi misal olmuşsun isterim. Kırmızı olsun. Bir de yeşil olsun. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar buraya sağ klik tıklıyorum. Profili nerede? Komut dosyasına yazma diyorum. Buradakilerin hepsini siliyoruz. Sonra burayı şöyle alta alıyorum. Size arkadaşlar indirdiğim G300S Rainbow var. Bunun hepsini kopyalıyorsunuz. Ve şu buraya Ctrl V ile yapıştırıp en üste çıkıyorum. Burada şu var bak. Burada 1 yazıyor. Bunu siliyorum. Buraya 15 yazıyorum. Ve kapattığımda, pardon 15 biraz fazla olmuş olabilir. Buraya arkadaşlar siz 1 yazabilirsiniz isterseniz. 3 yazın, 3. 3 yazın. Çok oldu gene. Bir dakika hemen ayarlayalım. 1 yazalım. Değil mi? Aynen. Arkadaşlar siz buraya 1 yazdığınızda mouse'unuz RGB olur. Burayı kapatabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle video gelmesi için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Bay bay.